Isparta Belediye Meclisi'nin Haziran ayı ilk toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıya Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, kızı yoğun bakımda tedavi görmesine rağmen katıldı. Toplantıda ilk olarak Belediye Meclis Üyesi Mehmet Ali Şenol söz aldı.
Öncelikle yoklama yapmak istiyorum arkadaşlar.
Başkanım, yoklamadan önce bir söz alabilir miyim?
Buyurun Mehmet abi.
Tedavisi devam eden Mürüvvet Başdeğirmen'e acil şifalar dileyen Belediye Meclis Üyesi Şenol, Başkan Başdeğirmen'in yaşadığı acı nedeniyle Gül Festivali'nin iptal edilmesini istediklerini belirterek, "Ama siz büyük bir olgunluk göstererek festivali iptal etmediniz. Hem Isparta'nın tanıtımı hem de ekonomisini düşünerek böyle bir karar aldınız" dedi.
Başkanım, evladınızın, yavrunuzun kaza geçirmesine çok üzüldük. Meclis üyesi arkadaşlar olarak acınızı paylaşıyoruz başkanım. Allah şifa versin.
Amin.
Bu acılarınızın arasında festival yapıldı. Bizler yapılmasın diye söyledik. Festival bu acının arasında olmaz dedik. Ama sizler büyük bir olgunluk göstererek, bir abilik yaparak gerçekten festivalin yapılmasına mani olmadınız ya da yapılsın dediniz. Yani bu siyasetin ne kadar güvenilir, ne kadar olgun, ne kadar siyaseti ve insanlığı anlayan bir insanlığınızı burada perçinlemiş oldunuz başkanım. Bizler tabii ki bu acının arasında festivali hiç kimse istemiyordu. Ama gerçekten sizler büyük bir olgunluk göstererek burada festival yapılsın, Isparta'nın işleri geri kalmasın gibi bir anlayışı siyasette az bulunan bir şeydir. Bu konudan ötürü başkanım size çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Acınızı tekrar paylaşıyoruz başkanım. Yavrunuza Allah şifalar versin başkanım.
Mehmet Ali Şenol'un konuşması üzerine Başkan Başdeğirmen de bir açıklama yaptı. Kızının 23 gündür yoğun bakımda tedavi gördüğünü söyleyen Başkan Başdeğirmen, "Bütün dostlarımız yalnız bırakmadı, herkese çok teşekkür ediyorum" dedi.
Tabii ki buradaki sizlerin düşünceleri bizim için de çok önemli. Allah razı olsun. Bugün 23. gün, işte 13 Mayıs'ta başımıza gelen bu maalesef istemediğimiz kaza sonucu kızım Süleyman Demirel Üniversitesi Hastanesi Tıp Fakültesine kaldırıldı. O anda işte ilk müdahaleler yapıldı. Beyinden ameliyat oldu ve yoğun bakımda süreci devam ediyor. Burada tabii ki ben öncelikle Üniversite Tıp Fakültesi, Üniversite Tıp Fakültesi ve üniversite rektörümüz, dekanımız ve başhekimimiz başta olmak üzere bütün personelimize çok teşekkür etmek istiyorum. Oradaki hocalarımız gerçekten can siparhane herkese yaptıkları gibi, bütün hastalara davrandıkları gibi bizim hastamıza da gerekli çalışmayı ve tedavileri yerine getirdiler. Tabii ki büyük bir kazaydı. Çok önemli bir durumda hasar vardı. Bugüne kadar sürekli kontrolleri devam ediyor. Hiç başından ayrılmadan gerekli bütün çalışmalar yapılıyor. Oradaki hocalarıma, doktorlarımıza, hemşirelerimize ve bize bu konudaki destek olan herkese özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Yani biz çocuğumuzu kendi evimizde bir tedavi ediyormuş gibi bize rahatlık sağladılar sağ olsunlar. Her türlü bilgiyi aktarıyorlar. Tabii ki Allah razı olsun yurt içi, yurt dışı, Isparta içi ve dışından birçok dostlarımız konuya vakıf oldular. Bir şeyler yapmak için birçok insan devreye girmek istedi. Doktorlar içeriden ve Isparta ve dışından birçok doktor gelip yerinde gördü hastamızı. Hastanenin yapmış olduğu tedavi şekillerinin ve sürecin ne kadar düzgün, iyi ve kaliteli bir şekilde olduğunu söylediler. Ben buradan tabii ki hastanemizin ne kadar bu konuda doktorlarımızın da ve teçhizat olarak da ne kadar donanımlı olduğunu öğrenmiş oldum. Yurt içi ve yurt dışı o kadar çok insan, o kadar çok hoca, profesör ilgilendi ki bu ilgilenmenin tabii sonucunda bizler de yapılan işlemlerin düzgün, doğru, yerinde olduğunu bildiğimiz için huzurlu bir şekilde bugünlere kadar geldik. Birçok öneriler geldi tabii ki ama hiçbir tanesini yapma imkanımız da zaten yoktu. Nakli mümkün olmayan bir hastalığımız var. Tabii bu arada Sayın Cumhurbaşkanımız yakından takip etti. Telefonla arayarak bizleri bu konudaki hassasiyetini ve üzüntülerini belirtti. Bakanlarımız sağ olsun onlar çok arayanlar oldu. Milletvekillerimiz, Isparta içi ve dışı tüm belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz Allah razı olsun hepsi çok yakın ilgi gösterdiler. Tabii burada sizler Allah razı olsun hiç eksik bırakmadınız, bizleri yalnız bırakmadınız. Her zaman yanımızda oldunuz. Bu bizim için çok önemliydi. Yani bu üzüntüler, sıkıntılar paylaştıkça azalır diye bir söz vardır. Bunu tabii ki yaşayan biliyor. Yani burada bizi hiç yalnız bırakmadınız. Allah razı olsun hepinizden de. Her zaman yanımızda olduğunuz için ben sizlere de tüm arkadaşlarımıza, dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Kızının sağlık durumunun ciddiyetini koruduğunu vurgulayan Başkan Başdeğirmen, dualara ihtiyacımız var. Herkesin duasını bekliyoruz. İnşallah bu dualarımızla çocuğumuz sağlığına kavuşacaktır. Rabbimizden gelen her şeye razıyız dedi.
Çocuğumuzun ciddiyeti hala hayati tehlikesi devam ediyor.
Dualara çok ihtiyacımız var. Çok dua istiyoruz sizlerden. İnşallah Rabbim o dualarımızla çocuğumuzu sağlığını geri verecek inşallah. Rabbim hiç kimseyi evladıyla imtihan etmesin. Bunlar gerçekten çok zor şeyler ama sizlerin sayesinde, tüm bizi yalnız bırakmayan dostlarımız sayesinde biz sıkıntılarımızı daha çok az hissetmeye çalışıyoruz. İnşallah bu hayra vesile olacağını düşünüyoruz. Yani inşallah Rabbimizden gelen ne varsa hepsine razıyız. Ama sonucunun hayrı olsun, hayırlı olsun, sonucu iyi olsun. Her şerde bir hayır aramak gerekiyor diye düşüncemizden İnşallah sonunda da hayırlı bir sonuca ulaşırız inşallah.
Yaşadığı acı nedeniyle festivalin iptal edilmesi yönündeki talepleri neden geri çevirmediğini de anlatan Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, festival hem ilimizin tanıtımı hem de ekonomisi için önemli. Yaşadığımız durum benim şahsi bir konum. O nedenle iptal etmedik dedi.
Bizim buradaki bu sıkıntılı dönemimiz, üzüntülü dönemimiz bizi etkilediği gibi siz dostlarımızı da etkiledi. Sürecin içerisinde seçimler vardı. Biz seçimlerden bir gün önce bu kazayı geçirdik. 13 Mayıs'tı. 14 Mayıs'ta seçimler yapıldı. Arkasından ikinci seçimler 28 Mayıs'ta yapıldı. Yapılan bu seçimlerde öncelikle ülkemize, milletimize ve bizlere hayırlı olmasını diliyorum. O dönemin arkasından da daha önceden programladığımız festivalimiz vardı. Tabii ki bu festivaller bir yıl önceden planlanan etkinlikler ve bizim için, Isparta'mız için önemli bir konu. Bu geleneksel hale gelmiş gülümüzün dünyaya tanıtılmasıyla alakalı uluslararası bir festivalimiz. Tam bizim sıkıntılı bir dönemimize gelince sağ olsun başkan yardımcılarımız ve diğer partilerimizin grup başkanları bu festivalin iptal edilmesiyle alakalı görüşlerini bildirdiler. Ve ısrarla da yapılmaması gerektiğini söylediler. Şimdi değerli arkadaşlar, belki doğru söylüyorsunuz. Hepimiz, biz de görüyorum ki sizler de bizim kadar üzüldünüz. Bu üzüntünün içerisinde bunun bir eğlence olarak görülen festivalin yapılmaması gerektiği kanaati hasıl oldu. Diğer vatandaşlarımızdan da bu şekilde bize talepler geldi. Basın mensubu arkadaşlarımız aradılar, yapmayın başkanım diye. Ben de tabii ki şimdi burada Bir eğlence olarak düşünmediğim bir etkinlik bu. Şehrimizin bilinirliğinin artırılması, gülümüzün dünyaya daha çok tanıtılması ve şehrimize de bu dönem içerisindeki ekonomik katkılarının daha fazla olması. Bizler profesyonel yöneticileriz, belediye başkanı olmuşuz. Tabii ki her şeyi ayırmasını bilmek zorundayız. Kızımın rahatsızlığı benim şahsi bir konum olarak düşündüm. Tabii ki eşim Şadiye Hanım'la biz oğlum Celal ve bir aile içerisinde meydana gelen bir üzüntü. Sizler de çok üzüldünüz ama bunun sadece bizim şahsi sıkıntımızdan dolayı şehrimizle alakalı önemli bir konunun ertelenmemesi gerektiğini düşünerek arkadaşlarıma ben dedim ki bunu yapmak zorundayız. Peki festivali yapacaksak konserler yapmayalım dediler. Peki neden yapmıyorsunuz? Yapın. Israrla onun da yapılmasını istedim ve karar verdik yapılmasına. Tabii arkadaşlarım bana bunu ısrar ederken şunu söyledim. Şimdi değerli arkadaşlar, biz onlarca festival ve eğlence yaptık. Geçen yılda konserlerle bir festival geçirdik. O festival zamanında veya önceki konserlerimizin zamanında mutlaka o gün biz eğlence yaparken, konser yaparken bir ailede birileri yoğun bakımın önünde benim gibi bekliyordu. Veya günde ortalama 10 tane vefat var Isparta'da. 10 tane evde yas vardı. Ağlayan insanlar vardı. Hangi konseri iptal ettik? Hiçbir tane eğlenceyi iptal ettik mi? Şehitlerimiz ve büyük afetlerin dışında. Şimdi eğer o vatandaşımızın acılı gününde herhangi bir konseri iptal etmediysek, Şükrü Başdeğirmen'in acılı gününde de iptal edilmemesi gerektiğini düşündüm. Haksızlık olmaması gerekiyordu. Ben de bir vatandaşım Şükrü Başdeğirmen olarak, görevim ayrı, şahıs olarak memleketteki yaşantım ayrı. Onun için o festivalin yapılması gerektiğini söyleyince arkadaşlarımız yaptılar. Çok şükür kazasız, zararsız, ziyansız güzel bir festival olduğunu anlattılar arkadaşlarımız. Ve önemli sayıda da misafir aldığımızı ve çok güzel bir şekilde de sonuçlandığını anlattılar. Ben de bundan son derece memnun oldum. Çok kalabalık bir misafir kitlemiz olmuş. Bugün öğrendiğime göre Turizm İl Müdürlüğü'nden aldığım bilgi, cumartesi ve pazar günü sadece Antalya'dan TÜRSAB kayıtlı 200 otobüs Yerli ve yabancı turistin şehrimize geldiğini söyledi. Bizim için önemli olan bunlar. Sadece Antalya'dan 200 otobüsün gelmiş olması, Denizli, gördüğünüz plakaları, birçok plakalar, araçlar vardı. Denizli, Ankara, İstanbul, Aydın, İzmir. O kadar çok insanımız Isparta'ya geldi ki gül toplamaya, Gül Festivali'ne eşlik etmeye ve Isparta'yı gezmeye geldiler. Bunlar bizim için önemli. Bizim yapmamız gereken bunlar. Şehrimizi çok daha fazla tanıtabilmek, çok daha iyi yerlere getirebilmek, ekonomik olarak, kültürel olarak, maddi manevi her şeyde en önemli tutabilmek bizim en önemli vazifemiz. Onun için burada yapmış olduğumuz bu vazife ile şahsi sorunlarımızın birbirine karışmaması gerektiği inancıyla bu törenleri ve eğlenceleri devam ettirdik. Mehmet abi, sizin söylediğiniz söze de çok teşekkür ediyorum. Yani gönülden gelen bu görüşler, bu sözler, o dualar bizim için çok önemli. Tabii ki hep beraber daha güzel şeyler yapmak amacımız. Daha sağlıklı, daha güzel, mutlu, huzurlu günlerde sizlerle beraber güzel işler yapmak her zaman için bizim önceliğimiz. Hiç kimseye böyle acılar, böyle sıkıntılı zor günler yaşatmasın Rabbim. Onun için hepsinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hiç yalnız bırakmıyorsunuz dualarınızla ve ziyaretlerinizle. Hepinize Allah razı olsun. İnşallah çok daha güzel günlerde daha güzel işler hep beraber yaparız. Sağ olun, var olun.
Başkan Başdeğirmen'in konuşmasının ardından gündem maddeleri ilgili komisyonlara havale edildi.